Yerden selamlasa hane içindekileri, girip yerden selamlasa hane içindekileri. Yedi tepeli şehrimde bıraktım gonca gülümü. Yedi tepeli şehrimde bıraktım gonca gülümü. Ne ölümden korkmaktayım, ne de düşünmek ölüm.
Genç kuşakların e, globalleşen bir dünyada e, ötekilerle, ötekilerle iletişim içinde, temas halinde ve birlikte olabilmelerinin uzun vadede çok önemli katkıda olduğu. O diğer ülkeler, e, bir ülke çocuğu için diğer ülkeler ve diğer ülkelerde yaşayan gençler bir sadece bir kavram, bir fikir değil, somut bir insana dönüştüğü zaman o bir İngiliz fikri değil, bir İngilizle tanışmak, bir Bosnalı bir genç değil, o Bosnalı ile aynı sırada oturmak, aynı müziği dinlemek, aynı e, lokantada birlikte yemek yemek. Bunun gibi somut karşılaşmalar, insan olarak tanımalar o ülkeyle ilgili e, bilmem ne kadar propaganda filminin, bilmem ne kadar kitabın yapacağından çok daha fazla etki yapıyor. Çünkü insanlar özünde yüz yüze gelip konuştuklarında birbirlerindeki iyiliği fark edebilirler. Asıl olanın iyilik olduğunu ve iyi niyet olduğunu, kötülüğün e, sokuşturulmaya çalışıldığını e, ama büyük çoğunlukla insan tabiatında tali bir unsur olarak kaldığını işte o birebir temaslarda görebilirler. Dolayısıyla bu okullar aynı zamanda uluslararası nitelik kazandığı ve her milletten öğrencilerin bir araya gelebildiği, buluşabildiği mekanlar olduğu için uzun vadede, yani uzun vadede değil, her yerde, bulunduğu her yerde benim anladığım anlamda bir e, evrensel e, değerlerin inşasına da hizmet ediyor. E, global dünyanın çocuklarını birbirleriyle tanıştıran, onların birbirlerini daha iyi anlamalarını sağlayan yerler, mekanlar haline geliyor.